Herkese merhaba. Videomuzun konusu Başkan Biden'ın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın oğlu Hunter Biden'a yöneltilen suçlamalar ve onun hakkında hazırlanan iddianame, iddianamelerle ilgili bir metin olacak. İleri seviye bir e, makale çevirisi olacak. Başlığımız şöyle: Hunter Biden's Tax Indictment. Hunter Biden'ın tax vergi demek, vergi ithamı ya da e, Hunter Biden'ın e, vergi ile ilgili e, iddianamesi. Ve bir de iki nokta üstünden sonra ilave var. Buna ilave olarak drugs, uyuşturucu, escorts, escort kızlar and girlfriends ve e, kız arkadaşlarla ilgili kendisine yöneltilen ithamlar da var. Makalenin yazarı Chloe Kim ve Max Metza. United States President Joe Biden's son, Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden'ın oğlu Hunter, iki virgül arasında burada, is facing, karşı karşıya. Face yüz isim olarak fiil olarak, olarak kullanıldığında karşı karşıya kalmak, karşı karşıya olmak. A nine count criminal indictment, bu nine count da dokuz maddelik demek. dokuz maddelik bir kriminal, kriminal e, iddianame ile karşı karşıya. For için ne için? Alleged tax evasion. Tax evasion da e, vergi kaçakçılığı demek. E, şimdi burada alleged e, ne yapıyor? Ne görev görüyor alleged? E, şöyle iddiaya göre anlamını veriyor. İddiaya göre vergi kaçakçılığı. Başlayalım bunu. Birleşik Devletler'in başkanı, Birleşik Devletler Başkanı Biden'ın oğlu Hunter. E, dokuz maddelik kriminal bir iddianame ile karşı karşıya. E, şu da şu da tax e, vergi kaçakçılığı iddiasıyla anlamını verecek for'dan sonraki kısım. The fifty-six page charge, elli altı sayfalık iddianame, charge o anlamda. E, charge sheet, e, elli altı sayfalık iddianame belgesi olarak alacağız sheet'i burada. Accuses him. Accuse of'la birlikte kullanılır daima. Birini bir şeyle suçlamak anlamında ve o birisiyle ilgili isim ya da zamir de araya girer. Accuses him of, onu suçluyor. Evading one point four million in taxes, bir nokta dört milyon vergiden evade demiştik, kaçırmak, kaçakçılık anlamında kaçırmakla suçluyor. From twenty sixteen to nineteen, iki bin on altı ile iki bin on dokuz yılları arasında and funding an extravagant lifestyle. E, tabii fund da burada finanse etmek olacak. Extravagant e, müsrif demek ve müsrif bir yaşam tarzını finanse etmekle suçluyor. elli altı sayfalık iddianame. Charge sheet iddianame.
Much of the recovering crack cocaine addicts alleged illicit activities. Much of the demek çoğu, recovering e, crack cocaine addicts. Şimdi burada kastedilen tabii bir kere recovering iyileşen, yani tedavi gören anlamda. Crack cocaine de bir kokain e, tarzı şekli. E, şöyle tedavi gören crack cocaine bağımlısının bağımlısının alleged illicit activities, alleged gene iddia edildiğine göre anlamını veriyor. Illicit de illegal, illegal aktivitelerinin çoğu occurred, meydana geldi. Ne zaman meydana geldi? While his father was United States Vice President under Barack Obama. Babası, babası Barack Obama under o anlam veriyor, yönetimi altında başkan yardımcısıyken meydana geldi. Evet, burada Biden'la oğlunun, yani söz konusu bu makalenin e, konusu olan Hunter Biden'ın babasıyla resmi var burada. Yani Biden oğluyla yan yana. But the current United States President, ama mevcut Birleşik Devletler Başkanı, yani Joe Biden babası, is not accused of wrongdoing. Wrongdoing e, tabii kanunsuzluk ya da illegal bir iş anlamında. E, babası suçlanmıyor. Suçlanmıyor. Bir yanlış yaptığı bir şeyle itham edilmiyor, suçlanmıyor. E, ya da wrongdoing burada e, ihlal anlamında, görevini ihlal anlamında. Or even mentioned in the latest indictment, e, ya da ya da şu even bile bahsedilmiyor bile in the latest indictment, en son iddianamede. Yani Biden'ın adı hiç geçmiyor başkanın. The Yale educated lawyer, eğitimini Yale educated demek eğitimini Yale Üniversitesi'nde almış demek. Ee, Yale eğitimi almış olan avukat faces up, karşı karşıya, to seventeen years in prison. Ee, on yedi yıl hapis cezasıyla karşı karşıya if convicted, eğer mahkum edilirse. Bu if clause e, ikinci tip, second type. Yani bir şu an mevcut durumun tersine gerçeğin dışı bir olayı anlatan ya da şu an gerçekleşmemiş bir olayı anlatırken ne yapıyoruz? If clause ikinci tip, if clause ikinci tipte de fiil ikinci halde kullanılıyor. O yüzden if convicted, eğer mahkum edilirse. Hunter Biden was separately hit. Hunter Biden separately ayrıca demek. Ayrıca darbe aldı, vuruldu. Was hit, burası pasif yapı. With a federal indictment, bir federal iddianame ile, suçlamayla, on hakkında, neye dair, ne hakkında? Gun charges in September. E, gun charges da işte silahla ilgili suçlamalar. Eylül'de ayrıca bununla da bir darbe aldı Hunter Biden. Hunter Biden'ın daha yakından çekilmiş bir görseli var karşımızda.
How Hunter Biden earned millions of dollars. Hunter Biden milyonlarca doları nasıl kazandı? The indictment outlines, indictment iddianame, outline'da e, özetlemek demek, ana hatlarını çıkarmak. Biz burada özetlemek olarak çevireceğiz. İddianame özetliyor. How Hunter Biden, Hunter Biden'ın nasıl reap elde etmek demek, nasıl elde ettiğini, a substantial income. Substantial önemli demek. Önemli bir gelir elde ettiğini, income gelir. Amounting to, amounting to e, miktarı şuna kadar varan anlamında, more than seven million dollars, yani yedi milyon e, dolardan fazlaya ulaşan önemli bir miktarı nasıl e, elde ettiğini özetliyor iddianame. Between twenty sixteen to twenty, iki bin on altı ila iki bin yirmi yılları arasında. The payments, ödemeler, were mostly made, çoğunlukla yapıldı. To business accounts, işletme hesaplarına yapıldı. Hangi işletme hesapları? Burada bir relative clause reduction'ı indirgemesi, kısaltması var. Which he had created ya da that he had created olacak. Which ya da that oradan atılmış. He had created for his company. Şirketi için oluşturduğu ya da açtığı işletme hesaplarına yapıldı. Nedir o şirket? Ovesco P C. And were also allegedly, ve aynı zamanda allegedly de iddiaya göre demek. İddiaya göre funneled through a company. E, funnel'da e, hortumlanmak, çekilmek, aktarılmak demek. Bir şirket vasıtasıyla e, funneled through a company aktarıldı. Called e, Skane, evet, Skaneateles isimli bir şirket vasıtasıyla. In which e, ki bu şirkette şirkete he owned, bu şirkette pardon, in which he owned, o sahipti, a seventy-five percent stake, yüzde yetmiş beş stake hisse demek, hisseye sahipti. Şimdi iddianamenin bir kısmı Çin enerjisiyle ilgili. Chinese Energy alt başlığı açılıyor burada. For two years, iki yıldır. Beginning in the late, e, pardon iki yıl süreyle olacak. E, beginning in late autumn of twenty fifteen, iki bin on beşin sonbaharının sonlarında başlayan iki yıl süreyle Hunter Biden was a business relationship with C E F C China Energy. Ee, Hunter Biden business e, relation'da şöyle bir e, işletme bağlantısıydı C E F C China Energy şirketiyle ve onunla ilgili bir ek bilgi veriliyor virgülden sonra. Nedir bu? A Chinese Energy e, Conglomerate, e, bir Çin Enerji Holdingi, conglomerate o anlamda. In seventeen, in twenty seventeen, iki bin on yedide he was promised, ona söz verildi, ona vaat edildi.
Vaat edildi. One million dollars, bir milyon dolar vaat edildi. E, stemming from, stemming from den kaynaklanan demek. A deal, bir anlaşmadan kaynaklanan bir milyon dolar sözü verildi. Kiminle bu anlaşma? With a C E F C Associate, bir C E F C ortağıyla yapılan bir anlaşmada. Kimdir bu ortak? State Energy H K. Onunla ilgili açıklamada nedir bu State Energy H K? Ee, a Hong Kong business, bir Hong Kong işletmesi. Hunter Biden went on to do business. Go on devam etmek. Bu ikinci halde kullanılmış. Hunter Biden devam etti. Do business, iş yapmaya, ticaret yapmaya. With a Chinese equity fund, bir Çin equity fund da sermaye fonu demek. Bir Çin sermaye fonu ile iş yapmaya devam etti. E, iddianamelerin yoğunlaştığı bir alt başlık daha var. O da Burisma. Burisma nedir peki? The President's son, başkanın oğlu, began, başladı, working for Ukrainian Private Energy Company. Ukrayna özel enerji şirketi Burisma Holdings Limited ile çalışmaya başladı. In April twenty fourteen, iki bin on dört Nisan'ında. With ile ne ile? A starting annual salary of one million dollars, bir milyon dolar maaşla yıllık. E, o da starting e, şöyle, evet, e, yıllık bir milyon dolar e, maaşla başlayarak. In March twenty seventeen, Mart iki bin on yedide his salary was reduced. Ee, onun maaşı was reduced, düşürüldü, to around five hundred thousand per year, dollars per year. Yıllık beş yüz bine düşürüldü yaklaşık, around. The charging document, e, iddianame, suçlama dokümanı, charging document, iddianame, list sıralıyor. Yani bu iddianamede yer alıyor. Payments, ödemeler yer alıyor kendisine yapılan. E, one million ya da a million two thousand sixteen in twenty sixteen, iki bin on altıda bir milyon iki bin on altı dolarlık bir ödeme. six hundred, six hundred thirty thousand five hundred fifty-six in twenty seventeen, iki bin on yedide altı yüz otuz bin beş yüz altı dolarlık bir ödeme. four hundred ninety-one thousand nine hundred thirty-nine in twenty eighteen, iki bin on sekizde dört yüz doksan bir bin dokuz yüz otuz dokuz dolarlık bir ödeme. And one hundred sixty thousand two hundred seven dollars in twenty nineteen, iki bin on dokuzda da bu miktarda bir ödeme.
Hunter Biden had previously told, Hunter Biden had told söylemişti, past perfect, araya da previously giriyor. Daha önce söylemişti B B C'ye. Ne söylemişti? He was hired, işe alındığını söylemişti. To serve on the company's board, şirketin yönetim kurulunda çalışmak için. Because, çünkü Burisma had seen his name as gold. Burisma onun adını altın gibi görmüştü. Yani altın değerinde görmüştü. Metnimiz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, kanalda var olan üyeliklerden, üyeliklerle ilgili videolardan yararlanmayı da ihmal etmeyin diyorum. Ve bu aşamada e, biliyorsunuz YouTube'da Süper Teşekkür adı altında bir uygulama var. Kanala bağış yapabiliyorsunuz. İmkanı olan arkadaşlardan bu imkanı değerlendirmelerini de e, değerlendirmeyi düşünmelerini de rica ediyorum çalışmaların devamı açısından. E, başka bir videoda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.